Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün FIFA oynuyoruz. İlk maça gireceğiz. Maça girelim bakalım kazanabilecek miyiz maçı. Abone olup like atmayı unutmayın. Bir sonraki ne oynayalım? Yorumlara yazın bir sonraki oyun. İlk bir nasıl olduğuna bakacağız. Bakayım ya. Bakalım, bakalım, bakalım. FIFA oynamamızı bir daha istiyorsanız yorumlara yazın. Bakalım. Şimdi gidiyoruz. Ve gol! Çok güzel bir gol arkadaşlar. Bir tane daha mı gol geliyor? Hayır. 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 Çok güzel fırsatı kaçırdık. Gol! 2-0. Hayır. Top gidiyor. Top ve ağlarda mı? Ağlarda. Top ağlarda. Hangi takımda oynadığımı söyleyeyim size. Galatasaray'da Galatasaray takımı. Ne seçtim? Galatasaray'ı seçtim. Hayır, direkt. Ha, gol. 5-1 arkadaşlar. 6-1. 6-1 ve maç bitti. Bakalım. Açıyoruz. Abi. Ah. Maça giriyoruz. Bakın niye giremiyoruz?
Bakalım giremiyoruz buna. Bakalım maviye girebilir miyiz? Girebiliyoruz. Acaba nasıl olacak? Bakıyorum. Ve giriyoruz. Nasıl olacak maç? Muslera. Bayağı maç yaptım. Valla bayağı yendim. Bazen bir kere 6-1 yendim. Git. Şimdi ben izliyorum. Oynamıyorum şimdi. Bakalım. Nasıl olacak? Hayır. Gole gidiyor. Hayır. Yes. Sarılar biziz arkadaşlar. Sarı kırmızı. Ve gol! Icardi. Icardi müthiş bir gol atıyor. Kusura bakmayın köpeğimin havlayıp duruyor. Hayır. İnşallah gol yemez. Gidiyor. Ah be. Top bizde neredeyse. Gidiyoruz. Olamaz. Kim atıyor golü? Bizden. Osimhen mi? Ziyech. Ziyech çok güzel bir gol attı. Arkadaşlar. Görüyorsunuz. Kalecinin ellerini içinden atmış. Bakalım. Arkadaşlar nasıl olacak? Bakalım nasıl bitecek maç? Kazanacak mıyız? Kaybedecek miyiz? Maç bitti. Biterken. Maç bitince kazanacak mıyız? Yenecek miyiz? Müthiş. Müthiş yaptılar ama bize gol atamadılar tabii. Bizde Muslera var. Barış Alper, Icardi, Ziyech.
Ve devre arası. Devre arası. Bitti devre arası. Bakalım. Gidiyoruz. Gole gidiyoruz. Ve gol! Icardi ikinci golünü atıyor. Icardi ikinci golünü atıyor bugün. Çok güzel atmış. Görebilirsiniz şuradan. Çok güzel atmış. Alta. Müthiş. Hayır. Hayır. Gole gidiyorlar. Hayır olamaz. Gole gidiyorlar. Yes, biz aldık topu. Hayır, top karşıda. Gole mi gidiyorlar? İnşallah gol atamaz. Hayır. Hayır. Oley. Vuruyoruz ve gol. Atom karınca. Ay pardon. Torreira'yı karıştırdım. Mertens'le Torreira'yı karıştırdım. Pardon. Çok güzel gol. Bakalım. Gidiyor. Gole gidiyoruz ve gol bence. Ve gol. Icardi bugün 3. golünü atıyor. Ve karşı takım havalarını atıyor. Icardi. Neler yaratıyor be. Neler yaratıyor. Oy. Üçüncü golünü attı adam yani. Bakalım yenilecekler. Bitti maç. 5-0 yendik.
5-0. O nasıl bir goldü ama arkadaşlar? Yani gerçek hayatta öyle bir gol atsaydık herkesin ağzı açık kalırdı. Tabii futbolcular atabilir. Ben atamam. Bakalım. Girdik. Bakın bu sefer biz oynayacak mıyız, oynayamayacak mıyız? Bir önceki maçta oynayamadık. Yine oynayamıyoruz. Bu maçtan çıkıyorum. Çıkabilirsem çıkacağım arkadaşlar. Bu bizim. Şu bizim. Arkadaşlar. İsimleri söyleyeyim. Ziyech, Icardi, Torreira, Barış Alper Yılmaz, Mertens, Demirbay, Jacob, Abdülkerim Bardakçı, Nelson, Ayhan ve Muslera. Muslera gitti ya. Yazık değil mi arkadaşlar? Çok üzüldüm gittiğine. Çıkamıyoruz maçtan maalesef. Hayır. Heh, bizim takım atmış. Karşı takım attı zannettim bir anda. Arkadaşlar. 1-0. Bakalım yenebilecek miyiz? Oy, Ziyech neler yaşatıyor. 2-0. Bir önceki maç ama daha iyiydi. 5-0 yaptık bir önceki maçı. Bakalım bu kaç kaç bitecek. Aa, belki 6'da yapabiliriz, 7'de yapabiliriz. İhtimalimiz var şu an. Yapabiliriz şu an belki. Arkadaşlar, bir sonraki video ne olsun yorumlara yazın.
Hayır. Devre arası. Bakalım. Şu anda da 2-0. Neler yaşatıyor bugün? Neler yaşatıyoruz? Ve üçüncü gol. 3-0. Bu videoyu izlemeyi unutmayın. Lütfen abone olup beğenmeyi de unutmayın. Yorumlar yazın güzel. Ve gol mü? Gol! Mertens. Atom karınca. Uy. 4-0. Kalecinin yine elinin orasından. Bakalım. Arkadaşlar videoları beğeniyor musunuz? Yani seviyor musunuz videolarımızı bizim? Ve Muslera goldü az kalsın ama değil. İşte bu. Oy! Çok güzel şey yaptı Barış Alper Yılmaz. Nelson. Barış Alper Yılmaz. Ama golü saymadı. Ceza sahası. Golü saymıyor. Ve kaleci atıyor. Elini atıyor kalecinin. Bakalım arkadaşlar nasıl bir şey olacak? Nasıl bir maç olacak? Şu an 4-0 yeniyoruz. Ve Ceza sahasına girmişler. Ve gol. Gol bence. Icardi. Icardi ne yapıyor? Icardi kaleciyi yere yatırdı. Kaleciyi yere yatırıyor Icardi. Çok güzel bir gol. Kaleciyi bakın yere yatırıyor. Uy. Bakalım. Ve maç bitti. 5-0 yendik. Arkadaşlar. Bakalım. Bir maç daha gelir mi? Hadi gel. Bir maç ama sadece arkadaşlar. Ve açıyorum. Ah be. O en iyisi bakayım. En iyisi şu üçü. Çünkü 74. Bir yine bakayım şuna. Herhalde oynayamıyoruz. Oynayabiliyoruz arkadaşlar. Maça girdik. Bu sefer ben oynayacağım herhalde. Bakalım. Uy, hadi. Herhalde ben oynuyorum şimdi. Icardi. Icardi bugün çok güzel goller atıyor. Bu arada PES oynuyoruz. Ben oynuyorum evet. Ve tek başıma gidiyorum. Kimseye pas atmadan. Ah. Ve şut. Ah, üst direk. Gidiyoruz. Ve goleme gol! Torreira. Torreira.
Nasıl bir gol atıyoruz öyle? Müthiş bir gol. Kayıyoruz ve pasımızı veriyoruz. Tek başımıza gidiyoruz. Ve Torreira ikinci golünü atıyor. 3 de gelir mi Torreira'dan? Torreira neler yaşatıyorsun diyoruz. Ve golü müthiş sayıyoruz. Adam bizi biraz yere yatırmış olabilir. Gidiyoruz arkadaşlar. Tek başımıza gidiyoruz. Ve ah be. Ah! Torreira. 2'de kaldık şu an. Bakalım. Ah! Bugün biraz daha video çekmemi istiyorsanız beğenip abone olun. Videoya 100 beğeni, 100 beğeni, 100 abone gelirse, 100 beğeni 100 abone gelirse size bundan bir tane daha çekeceğim. PES'ten bir tane daha çekeceğim. Ve Icardi neler yaşatıyoruz diyoruz ve geri dönüyoruz. İzliyoruz. Çok güzel bir gol. Yani neler yaşatıyor Icardi. Ah. Ve top bizde. Top ağlara gider ve pas veriyoruz. Torreira'yı arıyoruz. Ah. Ah be. Onu nasıl kaçırdık? Ben kaleci aldı eline zannediyorum topu. Ve devre arası. Ve başladık geri.
Oy. <laughs> Adamı yere yatırdık. İşte böyle yere yatırırız adamı. Böyle de gol atarız. Ah, atamadık ya. Atıyorduk güzel, böyle gol atarız dedim. Neredeyse atıyorduk. Hayır. Ya üf. Ama 3-0 yine de iyiyiz. İki golü Torreira attı. Bir gol de Mert. Bir gol de Icardi attı. Ne hocam ya? Torreira da olabilir, Mertens de atmış olabilir. Yani bir de Putin'den gol oluyormuş orada ezik kaleciler. Ta bu sağa kadar büyüklükte kalecini kaleden kaleye gol attınız mı? Attıysanız söyleyin. Yorumlara yazın. Ah be. Üstten geçti. Gidiyor. Barış Alper Yılmaz. Barış Alper Yılmaz yatırıyor. Ve ne oluyor? Kalecinin eline gidiyor. Hayır. Sonra bizde. Görüyorsunuz alamıyor. Ah be, Barış Alper'i attırayım dedim. Atamadı. Oy, Barış Alper Yılmaz şimdi attı golünü. Attı ve herkese susturuyor. Ve 4-0 bitti maç. Herhalde bitmiştir maç. Bakalım. Bitmemiş. Ha, şimdi bitti. Arkadaşlar, videonun burada sonuna geliyoruz. Abone olup beğenmeyi unutmayın. Hepinize görüşürüz.